Pozitiften çok hızlı bir giriş oldu. Anında girdim çünkü. Ara başladı ya. Ben burada telefonda takılıyordum. Video kaydına giremedim. Baktım maç başlamış. Ama bir gol atıp sizler için bu durumu düzelttim mi diyeyim artık, ne diyeyim bilemedim. Artık bir turnuvada şampiyon olmak istiyoruz. O yüzden bu sefer hırslıyım ya. Bu sefer hırslıyım. Az kişiyiz, öz kişiyiz hocam. Bizim adam ne yapıyor? Hey! Bizim adam ne yapıyor? Bizim adam niye öyle? Anlamadım ben. Ve ben pingliyim. 200 pingim. Niye abi? Ben niye pingliyim bu turnuvalara girdiğimde? Aa! Arkadaşlar bizim adam oynamıyor. Vur şuna. Geri dön. Bu ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun? Aa, bunlarla yola çıkacaksak. Gitmiyorum. Bu da gitmiyor değil mi? Al işte. Attık da beleşe attık yani. <sighs> Git topa hadi. Allah'ım. Lan vursana. Allah aşkına teslim ol la. Allah aşkına teslim ol. Olur teslim ol. Hayır ya. Okey Google. Okey Google. Şuna İngilizce şey yazacağım dur. Sen niye turnuvaya giriyorsun? Allah'ım. Şunu yapacaksın. Şunu şunu. Ben de yapamadım. Yapamayayım zaten. Yenilelim bak. Hadi. Bak. Boş ver abi, yenilelim. Yok yok yok. Yenilelim, ikinci tura kalalım. Ben buna mı kalacağım ya? Ben buna mı oynayacağım? Bir dahaki bize haşet eder bunlar. Yenilelim yenilelim. Gram da ellemiyorum hatta. Gitsin kendi atsın. Gitsin kendi atsın. Ben böyle gerideyim. Hadi git kendin vur. Hadi git oyna. Git oyna noob. Lan dayanamıyorum da. Adamlar pas atıyor ileri atacağına bak bak. Boş ver. Ben burada topları kurtarırım. O da atamasın, yenilelim. Boş ver. Kuru sıkı olmaz bu işler. Top vurman önemli değil. Gol atman önemli canım benim. Baksana çalımlayamıyor bile. Git. Yok yok, bu 10 dakika oynat bu bizim adama. Gol atamaz yok. 10 dakika ne yapıyor baba, ne yapıyor Allah ne yapıyor bak nereye gidiyor bak. Birinin kardeşi falan herhalde bu. Boş ver atsın ya, atsınlar ki bir dahaki el, ikinci şansta belki daha kuvvetli biri gelir karşımıza. Yok yok oğlum bunlar. Sen ne giriyorsun turnuvaya? Okey Google. Sen niye turnuvaya giriyorsun İngilizcesine? Abi hadi ikinci elde izleyerek başlıyoruz. Hadi bakalım. Nasıl biri? Bizim adam bakar değil mi? Hadi bakalım. Başlıyoruz bakalım. Artık yenilelim riski de yok. Sonuna kadar bütün gücü kullanıyoruz. Hadi bakalım. Hiç uçma muçma bir sıçra bari lan. Öylesine bir formalite icabı. Gitmez şimdi o. Git. Heh. Nerede bizim adam? Uç lan. Oha, ben de bir şey yapamadım. Bunlar hayvan gibi oynuyor. Dur bakayım buna ne yapabiliriz biz bunlara. Dur bakayım.
Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. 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 Hadi bakayım. İkimiz aynı anda atlamayalım hocam.
2-1 yenildik mi yani? Şu an 2-1 yenildik mi yani? Hani bu kadar iğrenç, bu kadar viyadük bir maçta yenildik mi yani? İğrenç bir golle, bir tane bir golle yenildik yani, öyle mi? Boş beleş oyun. Boş beleş oyun. 5 dakika 2-1 skor mu olur lan? 5 dakika 2-1 skor mu olur?